Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Artık yeni bir üniteye geçtik. Temel kavramları bitirdik. dördüncü ünitemiz arkadaşlar. Ee, denklem sistemleriyle ilgili ve mutlak değerli eşitsizlikler falan bunları öğreneceğiz. Temelden hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Bir kabaca baktığımız zaman sayı aralıklarını. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem, ikinci, birinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizlik, mutlak değeri, birinci dereceden iki bilinmeyen denklem ve eşitsizliklerin çözüm kümelerini bulmayı öğreneceğiz. Hem de bomba gibi. Beğenini de eksik etmezsen sevinirim. Başlıyoruz. Aralık kavramı bir, test bir. Daha doğrusu test okumayalım. Bu bölümün birinci testi aralık kavramı nedir? Aralık deyince bana ne anlatmak istiyor ona bakalım. Aralık kavramı gösterim kolaylığı sağlar sana. Yani şu demektir. Gerçel sayılar kümesinde aralık kavramı. Sana, sana diyor ki ee, şekil değil mantıkla anlatalım. Şu aralıktaki değerler sağlıyor benim dediğim değeri. Yani bana diyor ki A ile B arasını al. İçi boşsa uçtaki A sağlamaz. Yani onu alma. Yazarken şöyle yaz. A ile B arası. Açık göstermek açık parantezdir. Şu demektir. Şöyle köşeli değil de açıksa şu demektir. Gösterirken yazıyorum ben ama sen bu uç değeri alma. Bu sağlamıyor. Bu da sağlamıyor bu arasındakiler. Eğer kapalı gösterirsem A, B bu da sağlıyor. Bu da aradakiler hayli hayli sağlıyor zaten. Tamam mı? Buna açık aralık diyoruz. Köşeli paranteze de kapalı aralık diyoruz. Sorular üzerine daha detay anlatacağım için bu noktalara e, detaylı girmeye gerek yok. Tamam, kapalı aralık. Heh, şu da gösterilebilir. Bak. Sana diyelim ki üçe beş açık aralığı dedi. Ya da üçe beş kapalı aralığı. Bunun bir de eşitsizlik şekilde gösterilişi var. Nasıl? Şudur. üç beş aralığındaki sayılar sağlıyor. O sayılara A, X bir şey de diyelim ki X. X bu aralıktadır. Köşeler açık ya, dahil değildir. Ama köşeler kapalıysa üç beş aralığında X'ler var bu aralıkta sağlayan. Dahilse eşitlik getiriyorsun arkadaşım. İki tarafı açık, iki tarafı kapalı olacak diye bir şart yok. Bir tarafı kapalı, bir tarafı açık olabilir. Ya da bu taraf kapalı, bu taraf açık olabilir. Bununla ilgili soru çok çözeceğimiz. Bir tarafı kapalı, bir tarafı açık olanlara da yarı açık aralık diyoruz arkadaşlar. Gösterimlerle ilgili kolaylıklar var. Mesela diyelim. Burada örneklemelerle gidelim. Ne diyor? Örneğin bir iki açık aralığında falan falan. Ha, açık aralık nasıl gösterilir? bir ile iki aralığındaki sayılar sağlıyormuş. X'ler olsun. Yazdığım. Sol taraf kapalı aralık olduğu için eşitliktir. Sağ taraf açık olduğu için eşitsizliktir. Eşitlik koyulmaz. Uç noktalarından birinin ya da ikisinin sınırlandırılmadığı alan. Konuşamadım. Şimdi dikkat edin. Uç noktalarından birisinin ya da ikisinin sınırlandırılmadığı alanlar. Mesela bana diyor ki grafik hiç yukarı şuraya bakmasam bile. Sağlayan sayılar neymiş? A'dan büyük sayılarmış. Sağ taraf gidiyor sonsuza kadar. Artı sonsuz. Bakın A'dan başlıyor. Eşit e, gösterimler hep soldan başlar yazmaya. A ile artı sonsuz arasında. Yani ne demektir? A'nın içi boş, açık aralık, artı sonsuz. Sonsuzlar hep açık aralıktır. Bunu unutma.
Güzel. Şöyle de diyebilirim o zaman. Ne diyeceğim? Eşitsizlik şeklinde gösterirsem. Benim sağlayan x değerlerimin hepsi A'dan büyüktür ve reel sayılardır. Reel sayı demezsem tam sayı olarak aralıklarını göstermem lazım. Burada da diyor ki A sonsuz aralık, yine aynısı. Sadece içi dolu olduğu için kapalı aralık, dolu olduğu için de eşitlik var arkadaşlar. Burada hep soldan gösterim olur dedim ya. Bak böyle dikkat et, bu aralık. Yani A'dan küçük değerler. Yani eksi sonsuzla A arasındaki değerler sağlar. Eşitsizlik olarak yazayım. Sonsuz her zaman e, eşitsizlik gösterilir. Yani eşitlik koyulmaz. A'nın içi boş olduğu için böyle gösterilir. Aralık olarak nedir? X A'dan küçük olanlar. Tamam mı? Bunlar zaten sorularda eksi sonsuz artı sonsuz aralığı. Bu ne demektir? Reel sayı. Her şeyi sağlar. Şuna dikkat et. A'dan küçük değerler ya da B'den küçük değerler. Ne demektir? Bu ikisi arasındakiler sağlamaz. Sağlayanlara baktığım zaman ne diyorum? Ya A'dan küçük olanlar, boşluk olduğu için eşitlik yok. Veya B'den büyük olanlar, X değerleri B'den büyük. Bak içi dolu olduğu için eşitlik yapabiliyorsun. Bunları defalarca göreceğimiz için bunlara gerek yok arkadaşlar. Şimdi hemen sorulara geçelim. bir. Bana diyor ki bir, iki, üç öncülleri vermiş. Bunların hangileri doğrudur? Bakıyorum ne diyor bana? Reel sayı güzel. Eksi dört iki aralığı. Şimdi dikkat et. Sayı doğrusu üzerine sana hiç vermese bile. İlk önce eksi dördü yaz. Bak. Hep boş, boş yaz ilk önce. iki. Eksi dörtte eşitlik var mı? İçini doldur. iki de yok. Bu aralıktadır. Soldaki eksi dört, sağdaki iki, soldakinin eşitlik. Tamam. Bu doğru. Hangisi doğrudur? bir doğru. birin olmadığı şıkları at. İkinciye geliyorum incelemeye. Bak. Eksi ikiden küçük reel sayılar. Yaz. Eksi iki. Eksi ikiden küçük olanlar. Eşitlik yok. Güzel. Budur. O da öyle göstermiş. Yani iki de doğru. üçe bakıyorum. Eksi üçten küçük veya üçten büyük. Bak eksi üç burası. Ondan daha küçük olacak. Eşitlik yok. üçten daha büyük olacak. Eşitlik var. O zaman içi dolu. E bu da doğru baba. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. Bir Edirne. iki. İleride daha da net göreceğiz ama şunu bil. Bir basit eşitsizlikte ee, ne yaparız arkadaşlar? Şöyle yapalım. Her tarafa aynı sayıyı ekleyebilirsin. Aynı sayıyı çıkarabilirsin. Mesela her tarafa x'i bulmak istiyorum ya. Ee, x'lerden oluştuğu için her tarafa bir ekleyeyim. Artı bir artı bir. Eşitsizlik değişmez. Bu bunu götürür sıfır. Küçük eşittir. Bu bunu götürür. iki x bunu götürür. üç bir daha dört. Her iki tarafı her tarafı ikiye bölebilirsin. Pozitif sayıyı yaptığın zaman, bir pozitif sayıyla böldüğün ya da çarptığın zaman eşitsizlik aynı kalır. Negatif ne olduğu zaman da eşitsizlik tersine döner. Büyükken küçük, küçükken büyük. ikiye bölüyorum. Pozitif bir tam sayı birden büyük. O zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Aynen kalır. sıfır ikiye böl sıfır küçüktür iki x'i ikiye böl x, dört ikiye böl iki. Pardon, burada eşitlik yok. Ben burada yanlışlıkla koymuşum. Şu eşitliği kaldırayım. Soruyu komple yanlış çözdürür bana. Heh. Benim x'lerim sıfır ile iki arasında. Sayı doğrusuna yazayım. İkisini de boş yapayım ilk önce. sıfır, iki. sıfır dahil olduğu için dolu. iki boş ve bunun aralığıdır arkadaşlar. sıfır ile iki aralığı dikkat et. iki tane olabilir bazı sorularda. sıfır dolu, iki boş. O zaman ne diyoruz? iki Denizli.
Dikkat. Daha da bir kritik ilerliyoruz soru tarzlarında. A birleşim B'de demek biliyor musun? Bunu sağlayan ve bunu sağlayan bütün değerleri al. Tamam mı? Her şeyi al. Bunu yapmanın da kolay yolu şudur. Mesela bir sayı doğrusu olarak gösterelim. Sayı doğrusu demeyelim. Mesela eksi iki üç aralığı. Tamam mı? Eksi ikinin içi dolu, üçün boş. Bu aralık sağlıyormuş. Tamam mı? Güzel. Bu bunun içi boş. Diğerine gelelim. Diğeri de diyor ki bir ile beş aralığı. Eksi üç ne? Hani sıralamayı koru. Eksi iki ile üçün arasında bir yerdedir bir. Buradadır diyelim. bir, beş de üçten büyük olduğu için burada. Bak bir içi boş. beşin içi dolu. Bu aralık sağlayacak. Birleşim demek her şeyi al bu aralıkta, tamam mı? Eksi ikiden beşe kadar olan her şeyi al. Eksi ikinin içi doluydu, beşin doluydu. Eksi iki beş aralığıdır. İkisi de boştur. Dikkat et, C ve D şıklarının ikisi de var ama C şıkkında içi boş. Ben dolu olanı arıyorum. üç Denizli. Güzel, devam edelim. Dördüncü sorumuza gelelim. Bu defa kesişim. Kesişim şudur. İkisini aynı anda sağlayan. E diyeceksin birinci soruyla bir önceki soruyla farkı ne? Hemen anlatacağım sana. A kümesi veriliyor, B kümesi veriliyor. Kesişim sayı doğrusu üzerindeki görüntüsü. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu alalım baba. Güzel. Şöyle e, bir kritik. Hatta küçülelim be. Daha iyi anlaşılması bakımından arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın bu sayıya dikkat et. Eksi dört altı arası. Eksi dört altı arası. Eksi dördün içi dolu. Eşitlik var. altının boş. Bu aralık sağlıyor. B'de iki ile yedi arasında. Eksi dört ile altının iki arasında. Eksi dört ile altı arasında iki burada bir yerde olur. Korumam lazım. yedi de burada olur. ikinin içi boş. yedinin içi dolu. Bu aralık sağlıyor. İki e, gösterimin de içinde olan yer neresidir? Bak ikisinde de olan aralık burası. Değil mi? O zaman kesişim ikisinde de olan demek. iki ve altı arası. Bak dikkat et. ikinin içi boş. altının da içi boş. iki altı aralığıdır, içi boştur. Bak iki altı içi boş. dört Ceyhan. Şimdi bak işte bak burada biraz daha zorlayacak seni. Ama bu soru tarzında görmen lazım ki karşına geldiğinde saniyeler içinde halledebilesin. Yine kapatalım şurayı arkadaşlar. Çözümde bize alan lazım. Ne diyor? Eksi dört altı aralığı. Şimdi dikkat et. Eksi dört altı aralığı. Eksi dördün içi dolu. altının içi boş. Şimdi buraya geliyorum. Bana diyor ki B'nin tümleyeni yine A'nın kesişimi. B'nin tümleyeni demek B'yi sağlamayan sayılardır. Tamam mı? İlk önce B'yi sağlayanları bulayım. Aşağıda bulayım.
iki ile sekiz arasındaymış. iki boş, sekiz dolu. Bunlar sağlayanlar. E sağlamayan o zaman nedir arkadaşlar? Bak sağlamayan. iki sağlamıyor. Yukarı sağlamayanları yazıyorum. Bak bu A'ydı. Bu da B'nin tümleyeni. ikiden küçük sayılar sağlamaz. Sağlamayan nedir o zaman? iki. Bu sefer için dolu yapıyorum. Dikkat et, sağlamayan. Ve daha küçüğüdür. Tamam mı? Sağlamıyor. iki buradadır. altı burada ise sekiz de burada bir yerdedir. Dikkat et, sekiz sağlıyordu. O zaman sağlamayan nedir? sekiz ile büyüğüdür. sekizin içi boştur. Neden? Sağlıyor. Sağlamayanları gösterirken alma. Şimdi gösterdim. İkisinin kesiştiği yerler demektir. İkisinin kesiştiği yer. Zaten şu sağ tarafta hiç kesişen yok gördüğün üzere. Kesişen yerler net neresidir? Sadece şu aralıktır arkadaşlar. Tamam mı? Nedir? Eksi dört iki aralığı. İkisinin de içi dolu. Bak eksi dört iki aralığı, ikisinin de içi dolu. Yani beş Adana. Altıncı soru, bu karışık görülen ifade gayet kolaydır. Dikkat et. Kapalı aralıkları için diyor. A birleşim B ile, yani ikisini sağlayan her değeri al. Dikkat et. İkisini de demiyorum. İkisini sağlayan her değer al. A'lı sağlayanların hepsini al. B'ni sağlayanların hepsini al. İkisini ortak olanları demiyorum. Bu küme ile tam sayıların kesişimi. Bu ne demektir? İkisini sağlayanları topladım bir yere. Tamam mı? Bunların tam sayıyla kesişimi ne demektir? Bu kümenin içinde tam sayı olanlardır. Şimdi bulayım. A kümesini bulayım. Eksi üç bölü iki ve kök beş aralığındadır. İkisinin de içi dolu. Neden? Bak köşeli gösterilmiş. Doldurayım. Bunu da içini doldurayım. Geliyorum ikincisine. Zaten kök beş nedir? Kök dört iki. ikiden biraz büyük değer. Kök üç iki, birden biraz büyük değer. O zaman bu aralıktadır. Kök üç ne? on altı bölü üçte beşten biraz büyük değerdir. Burada da olsun. Bu ikisi arasında ikisi de dolu. Kapalı aralık. Şimdi dikkat et. Birleşim demek hepsini almak demektir. E tamam, hepsini aldım bu aralık. Bu aralığın içinde tam sayı olanlar. Yani eksi üç bölü iki doludur. En uçta da on altı bölü üç var. Doludur. Bu aralıktaki tam sayılar. Bu eksi bir bölü yanlış yazıyor galiba. üç bölü iki bir buçuk. Eksi ne önünde var? Eksi bir buçuk. on altı bölü üç de beş virgül üç geliyor. Bu aralıktaki tam sayıları soruyor sana kısaca. Ne var da bu aralıkta? Eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var, beş var. Kaç tanedir? beş burada, altı, yedi. yedi tane olduğunu net şekilde biz görüyoruz arkadaşlar. Denizli. Bu test bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.